Herkese selamlar. Kings Man'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eFootball Open Round birde mücadele edeceğiz. Sahaya çıkacağız arkadaşlar. Toplamda dört tane etkinliğimiz var. Yani iki tanesi Konami Cup olmak üzere, ikisi de eFootball etkinliği arkadaşlar. E, Yani bu ne demek oluyor? dört yüz My Club. Çok şahane. Keşke her zaman dört, bazen altı tane e, böyle etkinlik gelse çok güzel olur. Maç day'ler, Konami Cup'lar vesaireler. E, zaten Konami Cup iki haf-, iki hafta boyunca gelecek herhalde arkadaşlar. E, öyle yazıyordu etkinlikte. Şimdi girişimizi yapalım. E, bu arada round birde ikide iki yaptım. Şimdi hangi takımı aldığımı da görürsünüz arkadaşlar. Bir maçta iki birden beş iki yapmıştım Arsenal'e karşı. Çok güzel maçlar çıkardım. Puanım bin yüz otuz yedi, bak nereden nereye geldik bak. yüz, yüz derece arttırdık. Artacak abi, artacak da sabit tutamıyoruz. Sıkıntı orada yani. Bağlantı durumu kontrol ediliyor. İnşallah e, bağlantıda herhangi bir sorun yaşamayız. Gecikme falan olmaz maçta. Galatasaray'ı aldık arkadaşlar. Bayern Münih geldi. bin yüz seksen beş zorlayacak. Kadroda e, çok fazla bir değişikliğim yok. Yani Feghouli e, yerine şey oynuyordu. Emre Kılınç oynuyordu. Onun yedekleri aldım. Feghouli'yi aldım abi e, ilk on bire. Bu şekilde oynayacağım. Fazla bozmadım. Yani sadece Feghouli ile Emre Kılınç'ın yerini değiştirdim. Onun dışında hiçbir değişiklik yapmadım. Zaten Bayern Münih'in kadrosunu biliyorsunuz arkadaşlar. Ona da bakmaya gerek yok. Sizleri daha fazla bekletmeden hadi maça geçelim. Bayern Münih Galatasaray karşılaşması, Şükrü Saracoğlu. Allah Allah, herkes mi Şükrü yazar ya? Oyuncu değişikliği yapmadın mı kardeşim sen yani? Sana boşuna mı otuz saniye veriyorlar? Herhalde arkadaşım bir işi çıktı diye düşünüyorum. <laughs> Lewandowski topa dokundu ve başladı Bayern Münih. Ama gecikmeler var. Ah keşke olmasa şu gecikmeler ya. Taylan. Taylan pası. Arda Turan attı. Arda Turan dakika iki. Yok böyle bir şey, yok böyle bir şey. Yok, Arda Turan. İşte bu. Süpersin. Mükemmel bir pas. O pası atan kimdi? Emre Akbaba'ydı herhalde asisti yapan. Arda Turan çok güzel plase. Güzel plaseleri var Arda Turan'ın. Lines son karşılaşmada da e, oynamıştı. Martin Lines performansının iyi olduğunu gördük. Bu maçta da Bayern Münih karşısında oynuyor. Martin Lines vatandaşı sakatlanmıştı.
Ömer El Abdullahi, onun yerine sahada Martin Liles. Keşke e, yeni transferlerimiz de olsaydı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani e, Konami güncellememiş. Niye güncellemezsin abicim yani? Anlamıyorum ki seni yani. Bir de var ya, yani belki olmayacak bir şeyi söylüyorum. Ama burada Fenerbahçe'de olsaydı çok güzel olmaz mıydı ya? Ne güzel maç yapardık. Çok iyi kapışma olurdu be. Harbiden çok iyi kapışma olurdu arkadaşlar. Güzel paslar ama Taylan. Of. Hadi. Saracchi. Bugün haberlerde Saracchi'nin oynadığı mevki, yani sol bek için Meksikalı bir e, sol bek e, arıyormuş Galatasaray. Saracchi'nin yerine. Bilmiyorum, öyle bir haber okudum. Meksikalı bir sol bek bakıyormuş e, Galatasaray. Şaşırdım açıkçası ama Saracchi aslında fena değildi. Yedek olarak mı düşünüyorlar bilemedim. Yani öyle bir bildirim geldi bana. Sezon sonu için herhalde. Hadi be. Eyvah, böyle bir hata olmaz. Eyvah, böyle bir hata olmaz ama. Thomas Müller normalde çok iyi bitirici bir oyuncu. Ama bu pozisyonu nasıl kaçırdı hayret. Muslera, Ryan Donk. Ama Muslera çok iyi abi. Hani gerçekte değil de oyunda da çok iyi. Çok kaliteli. Çok erken bir gol bulduk. Ryan Babel çok iyi ya. Forvet'te oynuyor abi bu adam. Forvet'te oynuyor yani, oynar da. Aslında çift forvet de düşünebilirler ha. Mustafa Muhammed, Ryan Babel yapılabilir. Arda Turan bugün şov yapıyor adeta. Saracchi Boateng. Prince Boateng. Jerome Prince Boateng miydi? Kardeşiydi değil mi o? Jerome Prince Boateng. Gana'ya seçmişti. Arda bir plase daha. Ne yapıyor bu Arda? Coştu. Atletico Madrid günlerine döndü Arda Turan. Müthişsin Arda. Ryan Donk savunmada çok etkili. İleriye çıkışları da olan bir oyuncu. Duran top hakimiyeti de var. Ee, yani kafa topu hakimiyeti var. Duran toplarda da çok başarılı bir isim. Ryan Donk. Bravo Ryan Donk. Görüyorsunuz bak bak. Nasıl yükseliyor. Nasıl? Bir anda e, kıymete bindi Ryan Donk da arkadaşlar. Lines.
E-futbollarda alacağımı söylemiştim Galatasaray'ı. Ama tabi round ikide biraz zor olur. Hadi lan bir faul versin şurada. İlk yarı bir sıfır. Dakika üçte diyelim artık, yani ikide demeyelim çünkü iki dakika kırk beş saniyeydi. Abi toplu oynamaya baksana. yüzde yetmiş iki. Mükemmel değil mi? yüzde yirmi sekiz, yüzde yetmiş iki. Aynı Fenerbahçe'nin, e, Fenerbahçe maçının ilk yarısı gibi oldu. <laughs> Aynı bu yüzde yetmiş ikileri Fenerbahçe'ye karşı e, görmüştü. Galatasaray bulmuştu. Çünkü e, Fenerbahçe'nin oyun tarzına göre rakibe veriyordu topu Fenerbahçe. Rakibin oynamasını izin veriyordu ama bence e, Fenerbahçe'nin hatası buydu. Derbiyi kaybetmesindeki en büyük nedenlerden biri tabii Luis Gustavo'da olmaması. E, Bayern Münih'e gelirsek herhangi bir etkisini göremedik. Sadece Müller'in bir pozisyonu vardı. Şaş- çok şaşırdım yani Müller nasıl atamadı ama iyi oldu tabii ki bizler için. Hadi sizleri daha fazla bekletmeden ikinci yarıya geçelim. İkinci yarıda e-futbolda karşınızdayım. Galatasaray topun gerisinde Ryan Babel var. Saracchi, Antalyalı, Marcao, Donk, Belhanda, Taylan, Emre Akbaba. Hadi be. İşte bu. Eyvah. Eyvah eyvah Müller. Müller. Müller ama savunma nasıl müdahale etti öyle? Taylan. Taylan. Savunma arkasına Ryan Babel'e doğru. Boateng oluyor. Ryan Babel'e çarptı. Orada bir müdahale gelmedi hala. Galatasaraylılar niye baskıya gitmiyor? Lan ne oluyor? Abicim nasıl bir pas o ya? üçte üç yapacağız lan e-futbolda. Bayağıdır üçte üç yapmamıştık. Hem de ciddi rakiplere karşı yani. bin yüz seksenden aşağı rakip gelmedi. Ya ilk maç ilk maçta bin yüzlü bir rakip geldiydi. bin yüz on mu neydi? Ee, sağlam rakipler gelmesine rağmen Galatasaray çok formda. Diyorum abi momentum. Bak Galatasaray eFootball Round birde bugün yani bu hafta iyi oynayacağı belli oldu. Çünkü bu kadar etkili oynamıyordu normalde. Tabii ben de biraz gaza geldim diyebilirim. Ryan Babel. Ah! Ne oldu orada ya? Bir anda şey oldu ha. Topu dürttü Ryan Babel. Kontrolü kaybettim, yapma.
Oo, bir gol daha kaçırdı. Galatasaray kaçırdı. Sonra sonraki atakta Bayern Münih'in atağında, karşı geliştirilen atakta Lewandowski'ydi sanırım o. Müller miydi? O şeyde karambolde pek e, bakamadım isimlere. Ryan Babel. Babel çıkartacağım ama yani. <laughs> Fena oynamıyor da iyi kaçıyor aralara. Ama yani biraz daha hareketli olman lazım yani. Orada beni kaleci çok şaşırttı biliyor musun? Çıkmadı çıkmadı sonra son anda bir çıktı. Marco çok güzel müdahale. Bravo. Belhanda. Lines. Feghouli. Güzel paslar. Vur. Bravo Marco. Bütün topları topluyor. Taylan. Emre Akbaba. Hadi be. Of, Martin Lines. Abi çıkmasın o ya. Ee, Ryan Babel'le arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım şimdi. Ryan Babel'i çıkartmayacağım. Şöyle yapacağım. Arda Turan güzel oynadı bu maç ama e, yoruldu da. Ryan Babel de yoruldu aslında ama şöyle bir şey yapmak istiyorum. Falcao'yu aldım. Ondan sonra e, direncimizi arttırmamız lazım orta sahada. Yani e, ma- maalesef başka bir oyuncu yok. Şurada Gedson Fernandes olsaydı Gedson Fernandes almak e, isterdim ama Etebo'yu almak zorundayım. En azından e, şöyle e, Emre Akbaba yerine almam lazım. Çünkü çok e, gerçekten e, orta saha yoruldu. Çok yoruldu e, arkadaşlar. Marco iyi gidiyor. Bozmak istemiyorum. Marco iyi gidiyor. Bozmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden e, şöyle bir şey yapabiliriz. Feghouli çok yoruldu. Emre Kılınç'ı alıyorum. Emre Kılınç'ı aldık. E, tamam. Bu şekilde üç değişiklik hakkımızda kullandık. Yani en iyi şekilde kullandığımı düşünüyorum. Bilmiyorum yani. Aslında burada Mustafa Muhammed'i almak vardı ama Onyekuru falan yapacak bir şey yok. Konami güncellememiş. Uf. Çok güzel bir maç. Gerçekten çok e, böyle güzel pozisyonlar da oldu. Ha, of. Eyvah.
Marco gerçekten savunmada bu maçın yıldızıydı. Tek golle geçtik. üçte üç yaptık e-futbolda. Çok güzel oynadı Galatasaray. Tebrik ediyorum Galatasaray'ı. Şükrü Saracoğlu'nda ha, ne oluyor ya? Şükrü Saracoğlu'nda kazanıp duruyoruz. Fazla böyle e, aşırı derecede bir pozisyon olmadı ama e, en azından Ryan Babel'in e, pozisyonu vardı. Onun öncesinde tek yine Ryan Babel e, bir pozisyon daha kaçırmıştı herhalde. Vuramamıştı topa. E, şuta dönüştüremediğimiz e, pozisyonlar vardı arkadaşlar. Rakibin de yani e, topla oynayamadığını görüyorum. Aynı Fenerbahçe gibi oynadı bak. Hatası buydu. Puana bak, bin yüz kırk dokuz. Çok güzel ya. Yavaş yavaş yükseliyoruz. Bu hafta herhalde yükseleceğimiz hafta olacak arkadaşlar. Oba. E-futbol bitti lan. üç maçta bitirdik neredeyse. Burada bir maç daha yensem bitecek arkadaşlar. Hatta berabere kalsam bile bitiyor. bin üç yüz puan verse biter zaten. Vallahi çok keyifli bir maç oldu. Galatasaray'la e, gerçekten mücadele etmek çok güzel oldu. E, sahaya çıkmak güzel oldu. Ama yeni transferler olsa daha da güzel olacağını düşünüyordum. Düşünüyorum ama PES'in takdiri arkadaşlar. Yap, yapabileceğimiz bir şey yok. Burada videonun sonuna geldik. Sizler ne yapıyorsunuz? Videoyu beğeniyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz. Abone olduktan sonra eğer bu videoları hemen izlemek istiyorsanız bildirimleri açıyorsunuz arkadaşlar. Son olarak sizlerden ricam yorumlarınızı atmanız. Yorumlarınızı merak ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
You come around, yeah. You ease my mind. You make.